Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programımızda Araf suresinden devam edeceğiz. elli beş elli sekizinci ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufye. Rabbinize tazarru ile yana yakıla yalvararak ve gizlice dua ediniz. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. Şüphesiz o haddi aşanları sevmez. Allah'a dua etmek e, insan ile kul arasında çok önemli bir münasebettir. Alemlerin Rabbi e, bu insana e, dua etmeyi de emretmiştir. Bu ayet-i kerimede de dua zaten emrediliyor ve Cenab-ı Hak duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var buyuruyor. Duayı yaparken ne şekilde yapmak lazım? Duanın bir kısım adabı var. Okuyacağımız bölümde bunlardan bazılarına temas edilmiştir. İşte bunlardan birisi yana yakıla tazarru ile dua etmek. Yani bir insan gafletle dua ediyorsa ellerini kime açmış, kimden ne bekliyor ve ondan ne istiyor, bunu bilmez bir vaziyette dua ederse bu gafletle yapılan bir duadır ve gafletle yapılan dua kabul edilmez. Ama bir insan da var ki e, şu ellerini kaldırdığı gibi ruhu da hareket halinde, ruhu da Allah'a yönelmiş, latifeleri Allah'a yönelmiş bir durumda. Böyle bir kimsenin yapacağı dua elbette daha makbul bir duadır ve e, ona sema kapıları açılır, kabule karin olur. Ve Allah haddi aşanları sevmez. Burada özellikle dua ile alakalı olduğundan duada haddi aşanları da sevmez. Bu anlamda değerlendirebiliriz. Bir defasında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeleriyle bir sefer halinde ve sahabeler çok yüksek bir sesle Allah'a dua ediyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam müdahale ediyor ve buyuruyor ki siz duymayan birine, uzak birine dua etmiyorsunuz. Semi ve basir olan, size yakın olan, sizin duanızı işiten bir zata dua ediyorsunuz diyor. Demek ki Allahu Teala bize yakın, rahmetiyle yakın, kudretiyle yakın, bizdeki tasarrufuyla yakın ve bizim bizim dualarımızı işitiyor. Biz dua yaptığımızda halimizi görüyor. O alemlerin Rabbi, bütün alemlere yakın, yarattığı her şeye yakın, elbette insana da yakın. İnnehu alimun bizati sudur. Allah Kalplerde olanı elbette bilmektedir. يَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. İnsanın nefsi ne vesvese veriyor? Allah bunu bilir. Ee, ve ayet-i kerimede ve na'lemu mâ tuvesvisu bihi nefsuhu, Cenab-ı Hak bunu bize bildiriyor. Yani insanın nefsi ona ne vesvese verir? Biz bunu biliriz. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz ona şah damarından, can damarından daha yakınız diyor. Cenab-ı Hakk'ın yakınlığını mekani bir yakınlık olarak değil, bizdeki tasarrufu noktasından değerlendirebiliriz. Mesela inne rahmetallah garibun minel muhsinin. Allah'ın rahmeti ihsan sahiplerine yakındır. Yani iyilik yapanlar taraf ilahiden bilinirler. Onların hal ve hareketleri e, elbette Allah tarafından görülmekte, bilinmektedir. Onun gibi dua ettiğimizde içimizden geçirmiş olduğumuz şeyler, temenniler, dilekler, bunlar da e, elbette Allah tarafından bilinmektedir. Ve Allahu Teala e, her şeye ilmiyle, kudretiyle nüfuz ettiği gibi bizim halimize de elbette nigahbandır. Bizim halimizi görmekte, bilmektedir. Bu açıdan dua yaparken çok böyle bağırarak dua etmek, hatta duayı lüzumsuz uzatmak, bu gibi şeyler de yine e, duanın adabına aykırı durumlardandır. Ve Allah haddi aşanları sevmez, duada da aşırıya gidilmesini istemez. وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Islahından sonra yeryüzünde fesat çıkarmayın. وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا. Ve Allah'a korku ile ve ümit içerisinde dua edin. Burada yeryüzünde ıslahından sonra, yeryüzünün dengeleri istikrar bulduktan sonra orada dengeleri bozmayın. Cenab-ı Hak çok önemli bir mesajı bize veriyor. Allahu Teala sistemi kurmuş, gayet güzel bir şekilde sistem çalışmakta. Mesela insanların e, fabrika artıklarının, pisliklerinin akmadığı denizler pırıl pırıl ter- tertemiz. İnsanların gitmedikleri ormanlar pırıl pırıl tertemiz. Eğer insanların bulaşık eli karışmazsa her taraf pırıl pırıl tertemiz. Ama bu insan yerde ve gökte, karada ve denizde e, nizamı bozabiliyor. Ve böylece o ıslah halinden sonra bir kaos durumu, bir fesat dönemi yaşanabiliyor. Cenab-ı Hak bunu bize hatırlatıyor. Yeryüzünün ıslahından sonra onu fesada vermeyin, onu bozmayın. Ved'uhu havfen ve tama'a, havf tama e, ile Allah'a dua edin. Beynel havf ve reca diye e, meşhur bir tabir vardır. Korku ümit arasında Allah'a ibadet etmek, Allah'a dua etmek. Yani İnsan Allah'tan korkmalı ama bu korkmak saygıyla karışık bir korku olmalı. İnsan dua ederken de duam kabul edilmeyebilir. Bu ihtimalden dolayı korkar ama duam kabul edilebilir ümidiyle aynı zamanda ümitle yaşar. Merhum Hamdi Yazır insandaki bu korku ve ümidi birer kanat gibi değerlendiriyor. Yani korku ve ümit insanın manevi yükselişinde birer kanattır diyor. Tek kanatlı kuş uçamadığı gibi sadece korkuyla Allah'a yönelsek bu dengeli değildir. Sadece ümitle Allah'a yönelsek bu da dengeli değildir. Bir insan daima azabı düşünse, kendinin de garanti azapta olacağını söz gelimi düşünse gerçekten hayat çekilmez olur ve o insan büyük bir ızdırap yaşar. Öte yandan her türlü günahı işliyor ama e, nasıl olsa Allah'ın rahmeti sonsuzdur, beni de rahmetine alır diye düşünüyor. Ve bu Allah'ın rahmetini yanlış anlamak olur. Allah'ın rahmetine güvenmek, evet Allah onun tahmin ettiğinden çok daha fazla merhamet sahibidir ama Allahu Teala'nın azabı da olduğu unutulmamalıdır. Bu açıdan Allah'a dua ederken, Allah'a ibadet ederken bir insan korku ve ümit içinde olmalı ve dengeli bir şekilde duasını yapmalı. İnne rahmetallah garibun minel muhsinin. Allah'ın rahmeti ihsan sahiplerine yakındır. İhsanın değişik yönleri olabilir. Bunlardan Peygamberimizin açıklamış olduğu şekli el ihsan en tabudallahi ke enneke terahum. İhsan Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Ve illem tekun terahu fe innehu yerake. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görüyor. İşte bir insan gerçekten iyilik yapıyorsa, yaptığı iyilikleri Allah'ı görür gibi yapıyorsa Allah rahmetiyle bu insana yakındır. Ve Allah'ın rahmeti ihsan sahiplerine yakındır. Bu manada bir yakınlığı bize ifade ediyor. Allah ilmiyle yakındır, kudretiyle yakındır. O insanda tasarrufuyla yakındır ve o iyi insanlara Allah karşılık olarak daha güzel bir iyilik verecektir. Ve bu, bu anlamda Kur'an-ı Kerim'de çok müjdeleyici ayetler vardır. Kim bir iyilikle gelirse Allah ona on katını verir. Bu mealde ayetler bulunmakta. Ve huvellezî, o Allah ki yursilur riyaha büşran beyne yedey rahmetihi, rahmetinin önünde e, müjdeleyici rüzgarlar gönderir.
Değerli izleyenlerim, Kur'an-ı Kerim kainat kitabını bize okuyor. Kainat kitabının sırlarını, manalarını ders veriyor. İşte şu alemde rüzgarların esmesi, yağmurların yağması devamlı muhatap olduğumuz olaylardan. Ayet-i kerimede Allah'ın bize gönderdiği yağmur rahmet olarak anlatılıyor. Beyne yedey rahmetihim. Ve kültürümüzde Kur'an-ı Kerim'in, Peygamberimizin sünnetinin çok derin izleri vardır. Özellikle eskilerde bu daha da belirgindi belki. Mesela eskiden böyle insanlarımız yağmur yağıyor demektense rahmet yağıyor ifadesini kullanırlardı. Ve e, rahmet yağıyor ifadesinde gerçekten bir incelik de var. Yani bu Allah'ın rahmetinin bir tecellisi. Sanki rahmet tecessüm etmiş, damla damla yukarıdan bize geliyor. Ee, gerçekten bu çok güzel bir mana ve Kur'an-ı Kerim'den gelen bir mana. İşte Allahu Teala rahmetini göndermezden önce önce havayı bir dalgalandırıyor. Havada rüzgarlar meydana geliyor ve o rüzgarlar peşinde yağmurun geleceğinin habercisi oluyor ve müjdecisi oluyor. Rüzgarlar kimsenin keyfine göre esmez. Rüzgarlar çok değişik şekilde gelebiliyor. Doğu tarafından gelir, batı tarafından gelir, kuzeyden gelir, güneyden gelir. İşte bazen sabah rüzgarı olur, bazen meltem olur, bazen kasırga olur, bazen tufan olur, tayfun olur. Çok değişik şekillerde rüzgarlar gelebilmekte ve rüzgar Allah'ın estirdiği canipten eser. Allah dilerse bunu bir rahmet olarak kullanır, dilerse de bir azap kamçısı olarak kullanabilir. Ve normalde rüzgarlar gerçekten Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. Sadece bir gün dünyada belki rüzgar esmese dünya kokuşurdu ve dünyada dengeler alt üst olurdu. Yağmurların meydana gelebilmesi için rüzgarlara ihtiyaç var. Malum dünyanın dörtte üçü denizlerle kaplı. İnsan bedeninin de dörtte üçü e, sudur. Bu noktada bir tenasüp de söz konusu. Ve dünyada e, rüzgarların meydana gelmesi için dünyada dağların olması lazım. Dağların, ovaların olması lazım. Tamamıyla düz olsaydı hava hareketleri olmayacaktı. Ama Allahu Teala dünyada dağlar e, ve ovalar, vadiler meydana getirmiş. Buralar birbirinden farklı özellikte olduğundan hava hareketleri oluyor. Ve bu hava hareketlerine biz rüzgar diyoruz. Bu rüzgarlar bize nefes getiriyor. Bu rüzgarlarla teneffüs ediyoruz. Bu rüzgarlar diyelim şehirlerde birikmiş olan bir takım tozlar vesaireleri alıp götürüyor. Ve temizlik yapıyor. Havayı temizliyor. Yeryüzünü temizliyor.
Ve bu rüzgar, bu rüzgarlar Allah'ın estirdiği canipten esiyor ve ona göre Allahu Teala'nın rahmetini göndermesinden önce, yağmuru göndermesinden önce de o yağmurun bir müjdecisi ve bir habercisi oluyor. Hatta izâ akallet sahaben thigale, öyle ki bu rüzgar o ağır bulutları yüklendiğinde suknahu li beledin meyyit, biz onu ölü bir beldeye sevk ederiz. Fenzelna bihil mâ'e, ve onunla e, su indiririz veya o beldeye su indiririz. Fe ahrecna bihi, o su ile çıkartırız. Min külli semerat, her türlü semerattan, her türlü mahsullerden çıkartırız. Burada e, rüzgarların kendilerinden kat kat ağır olan e, bulutları sevk etmesi. E, bu da gerçekten çok harika bir durum. Nasıl ki yeryüzünde denizler var, okyanuslar var. Aslında gökyüzünde de denizler var, okyanuslar var. Düşünün, e, ülkemiz e, orta büyüklükte bir ülke. Bu orta büyüklükte olan ülkenin bazen tamamı e, yağmurlu olabiliyor. Ve haberlerde bunu görebiliyoruz. Hava durumunu e, haberlerden izlerken her taraf yağışlı bir şekilde gösteriliyor. Türkiye çapında gökyüzü bulutlarla dolu ve Türkiye'nin her tarafında yağmur yağıyor. Bu çok harika bir olay. Ve e, biraz daha nazarımızı küllileştirdiğimizde, daha böyle e, umumi bir şekilde bakabildiğimizde, diyelim dünyanın belki aynı zamanda yarısında yağmur var. Bu çok harika bir durum. Ve deniliyor ki her an, her saniye ortalama iki bin şimşek çakar. Ve şimşek de yağmurun yeryüzüne inmesinde görevi var. Onların da bir takım vazifeleri var. İşte üzerimizde bu şekilde denizler geziyor. Ve bu denizler adeta her biri birer dağ gibi görüntü itibariyle bulutların manzarasını düşünecek olursak yağmur yüklü bulutlar üzerimizde dağlar gibi duruyor ve emir geldiğinde bunlar damla damla yeryüzüne indiriliyor. Birden indirilse, birden indirilse zaten kuvvetli yağmur yağdığında bile problem yaşayabiliyoruz. O zaman yeryüzü yaşanılmaz bir hal alır ve her yağmur yağışı rahmet değil azap olur. Ve her yağmur yağdığında insanlar çok zayiat verir ve her yağmur yağdığında adeta tufan olur. Ama Allahu Teala nadiren tufan meydana getirir. Nadiren suyu insanlara bir azap olarak kullanır. Normalde ise yağmur Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. İşte geçen yıl ülkemizde bayağı bir kuraklık yaşandı ve yağmuru ne kadar özledik. Şu anda kış mevsiminde yağmurların yağmasıyla ne kadar memnunuz. Demek ki bu olayları değerlendirirken, bu olaylara bakarken sadece gökten yağmurun indiğine bakmamak lazım. Arka planda bunun Allah'ın rahmeti olduğunu düşünmek gerekir. Rüzgarların estiğini gördüğümüzde estirildiğini düşünmemiz lazım. Ve dememiz gerekir ki rüzgarlar kendi keyfine göre esmez, Allah'ın istediği tarzda eser. Allah nasıl dilerse o şekilde yağmurlar gelir. Ve Allahu Teala gökten indirdiği yağmurla e, o ölü beldeye hayat veriyor. Yani e, kışın yeryüzünü düşünelim. Adeta ölü bir vaziyette yağmurlar yağıyor yağıyor. Bahar geldiğinde yeryüzü yeniden hayatlanıyor. Nereye yağmur gönderiliyor? Orada değişik mahsuller, değişik otlar, çiçekler meydana geliyor. Kezalike nuhricul mevte, biz böylece bunun gibi ölüleri de çıkartırız. Yani Allahu Teala nasıl ki yağmuru gönderiyor, ölü olan belde hayatlanıyor. Orada daha önce bitkiler görülmezken, ağaçlar görülmezken su ile orası hayatlanıyor. Onun gibi Allah ölüleri de benzeri bir şekilde diriltecektir. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ, bunlara bakıp da olur ki tezekkür eder, olur ki düşünürsünüz. Burada Kur'an-ı Kerim'in veciz anlatımındaki mesajları görmekteyiz. Allahu Teala bir yandan havadan, rüzgardan söz ediyor, yağmurdan söz ediyor. İndirilen yağmurla yeryüzünün hayatlandırılmasından söz ediyor. Ama hemen ardından da bizlerin de tekrar diriltileceğini nazara veriyor. Demek ki e, kainat kitabındaki bu olayları Kur'an-ı Kerim ayetleriyle okurken hemen ardından ahirete intikal, bizlerin de diriltilmesi, bu gibi noktalara dikkat etmek lazım. Vel beledu tayyib yahrucu nebatuhu bi izni rabbihim. Temiz beldeden, güzel beldeden Rabbinin izniyle güzel şeyler çıkar. Vellezî habuse, habis olan, çorak olan araziden ise la yahrucu illa nekide, oradan bir şey çıkmaz, çıkan da doğru dürüst işe yaramaz. Kezalike nusarriful ayat li kavmin yeşkurun. Biz ayetleri bu şekilde anlatmaktayız. Değişik şekilleriyle bildirmekteyiz. Ta ki insanlar şükretsinler. Yani şükreden bir topluluk için ayetleri bu şekilde bildirmekte, anlatmaktayız.
Ayet-i kerimenin, bu son okuduğumuz ayet-i kerimenin manası e, mümin ile kafiri anlatıyor. Mümin gayet verimli bir toprak gibidir. O verimli toprağa nasıl ki e, yağmur suları geldiğinde orası çok güzel şeyler bitirir. Ama aynı sular çorak araziye geldiğinde orada bir şey bitirmez. Biten de bir işe yaramaz. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri adeta o yağmur gibi bizi hayatlandıracak esaslar. Ama e, kafir olan kimseler Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerine muhatap olduğunda istifade edemiyorlar. Adeta onlar çorak bir arazi gibi, mümin ise verimli bir arazi gibi. Bu ilahi ayetleri okuyup anlamayı ve ona göre yaşamayı Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Araf suresinden devam edeceğiz. elli iki elli dördüncü ayetleri anlamaya çalışacağız. Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ, biz onlara kitabı, bir kitabı verdik. فَصَّلْنَاهُ عَلَى ilmin, ve ilim üzere onu tafsil ettik ve e, fasıl fasıl açıkladık. Hüden ve rahmeten li kavmin yu'minun. İman eden bir topluluk için bir yol gösterici ve bir rahmet olarak böyle bir kitap onlara verdik ve onu fasıl fasıl açıkladık. Bu bize bakan yönüyle Kur'an-ı Kerim'dir. Daha önceki milletlere bakan yönleriyle onlara verilen kitaptır. Ve her kavme normal şartlar altında peygamber gönderilmiş ve peygamberler aracılığıyla onlara ilahi mesaj iletilmiş. Allahu Teala bu kitapta bir takım meseleleri ana hatlarıyla anlattığı gibi aynı zamanda fasıl fasıl, bölüm bölüm ayrıntılarını da anlatmakta. Hel yanzurune illa tevile, onların beklediği sadece onun tevili. Yevme ye'ti teviluhu, tevili geldiği gün ise yekulu'llezine nesuhu min qabl, daha önceden onu unutmuş olanlar diyecekler ki kad caet rusulu rabbina bil hak, Rabbimizin elçileri gerçekten hakkı getirmişler. Hak ve hakikati beyan etmiş diyecekler. Burada tevili derken onlar ancak onun tevilini gözlüyorlar. Yani mesela peygamber geliyor insanlara, e, iman ettikleri takdirde Allah'ın nimetlerine mazhar olacaklarını ama isyan ettiklerinde şu dünyada bile çarpılacaklarını, dünyada bile azap göreceklerini hatırlatıyor. Bu durumda o insanlar e, acaba gelecek mi gerçekten? Acaba onun dedikleri hak mı? Bunun bir tevilini bekliyorlar. Ama e, tevili geldiği zaman da artık iş işten geçmiş oluyor. Azap başlarına geldiğinde artık helak edilecekler. İş işten geçmiş oluyor. O zaman kendi vicdanlarında, derunlarında bunun hak olduğunu tasdik ediyorlar. Ve diyorlar ki e, Rabbimizin elçileri hak ve hakikati beyan etmiş. Gerçekleri bize getirmiş. Bunu e, itiraf ediyorlar. Ve bu durumda